Bu ayın başında bir haber almıştık. Acıbadem Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hasan Tanyeri, Amerika Birleşik Devletleri Kulak, Burun, Boğaz ve Baş Boyun Cerrahisi Akademisi tarafından Onur Ödülü'ne layık görülmüştü. Bu hem bizi hem de Türk tıbbını gururlandıran bir ödüllendirmeydi. Zira tıp dünyasının en önemli merkezinden Amerika Birleşik Devletleri'nden bir ödül verilmekteydi. Profesör Doktor Tanyeri bu ödülü Türkiye'den alan ilk ve tek kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı oldu. Umarız ülkemize bu tür ödüller getiren bilim insanlarının, bilim insanlarının sayısı artar diyoruz ve Artı Eksi gündeme Profesör Doktor Hasan Tanyeri'yi konuk ediyoruz bu akşam ilk olarak. Tanyeri'den Türk tıp dünyasının analizini yapmasını isteyeceğiz. Ülke olarak tıpta nerede olduğumuzu soracağız. Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye tıbbı arasında bir karşılaştırma rica edeceğiz. Türk hekimleri dünyada ne kadar başarılı? Tersine beyin göçünde tablo ne durumda? Bu tablo devam ediyor mu? Zira doksanların başından itibaren önemli bir e, beyin göçü söz konusuydu Türkiye'ye tersine göç. Evet, bu durum sürüyor mu? Yoksa en çalışkan ve üretken isimleri Amerika Birleşik Devletleri'ne, Avrupa'ya mı kaptırıyoruz? İşte bütün bu soruların cevaplarını Profesör Doktor Hasan Tanyeri'nin gözlemleriyle aramaya çalışacağız, almaya çalışacağız. Ama gelin önce hazırladığımız haber dosyasını izleyelim. Ardından da konuğumuzla sohbete başlayalım.
Profesör Doktor Hasan Tanyeri'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden kazandığı ödül tıp dünyasının göğsünü kabarttı. Acıbadem Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Tanyeri her yıl düzenlenen Amerikan Kulak Burun Boğaz Akademisi Baş ve Boyun Cerrahisi toplantısında Onur Ödülü kazandı.
Beni yıllardır buraya düzenli yaptığım katkılardan ötürü e, bu akademinin e, bu yılki e, onur ödülüne layık gördüler. E, dolayısıyla o açıdan çok sevinçliyim.
Kongrede dünyanın önde gelen kulak burun boğaz uzmanları bir araya geldi.
Bu konferanslar yılda bir kere yapılan Amerikan Kulak Burun Boğaz Akademisi'nin geniş katılımlı internasyonel üyelerine açık bir konferansı. Oldukça yoğun bir katılım oluyor. Burada dünyanın her tarafından kulak burun boğaz doktorları birbirleriyle etkileşimde bulunarak birçok yeni şeyler öğreniyorlar.
Profesör Tanyeri'nin kazandığı ödül Türk tıp dünyası için çok önemliydi. Peki ülkemizde tıp ne durumda? Sık sık yurt dışında, özellikle de Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da başarılı olan doktorlarımızın haberlerini izliyoruz. Bu haberler hepimizi sevindiriyor. Peki aynı başarıyı ülkemizdeki doktorlar niçin yakalayamıyor?
Türkiye tersine beyin göçü başlatmak için neler yapmalı? Ülkemizdeki tıp fakülteleri dünya standartlarında hekimler yetiştiriyor mu? Türkiye son yıllarda tıp alanında büyük ilerleme kaydetti. Peki bu ilerleme dünyayla kıyaslandığında nerede? Son reformlar sağlık hizmetlerini tabana yaydı, birçok kişinin ücretsiz faydalanmasını sağladı. Peki bu reformlar tıp hizmetinin kalitesini de yükseltti mi? Bundan sonra hangi adımlar atılmalı? İşte bütün bu soruların cevaplarını uzman konuğumuz Profesör Doktor Hasan Tanyeri ile birlikte konuşacağız.
Evet, Acıbadem Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hasan Tanyeri stüdyomuzda. Hoş geldiniz, tebrikler.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasıl, ne açıdan önem taşıyor bu ödül? Öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'nde aldığınız ödül. Ee, sık sık diyoruz bu türden Türk doktorlarının zaman zaman çeşitli e, konferans platformlarında ödül aldıklarını, ama sizinkinin önemini vurgulamanız açısından.
Evet, e, bu, bu Kulak Burun Boğaz e, Onur Ödülü Amerikan Kulak Burun Boğaz Baş Boyun Cerrahi, Cerrahisi Derneği'nin e, verdiği bir ödül. E, uzun yıllar oraya katkılarım oldu. Hem e, yayın açısından hem de e, kongrelerde sunum açısından. E, Amerika'da geçirdiğim yıllarda komisyon faaliyetlerine katılmıştım. Onları belli bir şekilde skalada değerlendirdikten sonra bir komisyon tarafından değerlendirip e, bu ödüle layık gördüler. E, on...
Sizin katkıda bulunduğunuz kulak, burun, boğaz e, hastalıkları ya da cerrahisi alanında gelişimine katkıda bulunduğunuz
Hı hı.
noktalar diye sorsam ya da bir ekiple beraber yaptığınız bir çalışma, sonuçta makale yayınlatmak e, tıp dünyasının önemli dergilerinde hiç de kolay olmasa gerek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlardan birisi New England Medical Journal bildiğim.
Evet. Yani birçok dergi var. Tabii biraz önce ismini bahsettiğiniz New England Journal of Medicine'da bu prestijli dergilerden biri. Ee, bütün doktorlar, hekimler, özellikle akademik arenada çalışan e, arkadaşlarımız hepsi uluslararası alanda yayın yapıyorlar. En azından kulak burun boğaz doktorlarını takip ediyorum. E, son yirmi beş otuz yıldır e, özellikle doksanlı yıllardan sonra Türk kulak burun boğaz hekimlerinin e, uluslararası yayınlarında oldukça büyük bir artış var. E, tabii ilk önce kuantitede bir artış oluyor, sayı artıyor ama onun içinden de e, tortusu kaldığında kaliteli yayınlar da oluyor. Biraz önce sorduğunuz soruyla ilgili olarak ben spesifik bir iş yaptığım için bu ödüle layık görülmedim. Uzun yıllar boyu belli katkılarımdan ödülü, yoksa spesifik bir iş için e, verilmiş bir ödül değil. Onu da not etmek isterim.
Hiç de azımsanacak bir şey değil. Onu da ben not edeyim o zaman. Ee, Türk tıp dünyasının Önemli bir yere geldiğini hep vurgulamaya çalışırız bu tür haberler duyduğumuzda, bizi sevindirir. Ee, ama biraz karşılaştırma yapmanızı rica edeceğiz. Hem Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitim ya da pratikte de e, hekimlik yapmış birisi olarak şimdi de tıp dünyasına yeni doktorlar yetiştiriyorsunuz. Ee, Acıbadem Tıp Fakültesi e, dekanı olarak.
Evet.
Biraz karşılaştırma yapın. Biraz belki içimizi karartırsınız, belki biraz içimizi aydınlatırsınız. Hiç önemli değil ama bir karşılaştırmayla Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri tıp dünyası.
Şimdi bu aradaki tabii şimdi Amerika Birleşik Devletleri masanın iki tarafında da oturmuş olan birisi olarak ikisine de hakim. on iki yıldır e, Türkiye'deyim. Daha önceden bir on yıllık Amerika deneyimim var. E, orada eğitim aldım. Daha sonra doktorluk yaptım. İki tarafı da biliyorum. Araştırma ile ilgili bazı büyük farklılıklar var. Amerika Birleşik Devletleri'nde e, araştırma ile ilgili büyük işler yapılıyor. E, büyük fonlar var ve bunlara talip olan birçok araştırmacılar var. E, Türkiye'de de bilim insanları var. Fakat bu derece bir araştırma e, en azından ben kendi kulak burun boğaz e, cemiyetimde e, görmüyorum. E, bu
Yani bilimsel araştırmaya Amerika Birleşik Devletleri'nde federal devletin, yönetimin e, katkıda bulunduğuna tanıklık ettiğim dönemler oldu.
tabii.
Örneğin o on beş yıllık Washington deneyiminde e, bir en az on beş defa hasta oldum bir defa.
Evet.
Faranjitten dolayı yılda bir iki kez hastanelere giderdim.
Evet.
Ama Ulusal e, Sağlık Enstitüsü diye herhalde çevirebiliriz, National Institute of Health'i, Amerikan başkanlarının işte doku örneklerinin, kan örneklerinin alındığı, depolandığı, olağanüstü bir durumda da götürüldüğü merkez.
Evet.
Orada da Cem Akın, şimdi anayım kendisini, AIDS konusunda uzman bir doktor oldu. O çalışmalara e, katılan birisiydi ve onu ziyaretimde görebiliyordum oraları. Muhteşem fonlar ayırıyorlar. Hı hı. Yani şimdi dudak uçuklatacak fonlar var bilimsel araştırma yapmak için. Ama Türkiye'de bilimsel araştırmaya tıp alanında devletin katkı payını bilmiyorum. Ee, özel vakıfların var mı? Onu da pek duymadım. Varsa, duymadıysam benim cahilliğime verin.
Esasında bu bir arz ve talep meselesi. Amerika Birleşik Devletleri kurulduğu ilk günden beri her şey e, bir talep üzerine gidiyor. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde herhangi bir alanda, sadece tıp alanında değil, e, yeniliklerle ortaya çıkmazsanız e, o kısmın artık e, kadük olması ve işlevini kaybetmesi söz konusu. E, buna yönelik kulak burun boğaz hekimleri, aynı zamanda kulak burun boğazın içinde sadece araştırma ile ilgilenen hekimler de var. E, bunlar zamanlarını akademiye ayırdıklarında az miktarda hasta görme, belki hiç ameliyat yapmama veyahut birçok zamanlarını araştırmaya ayırma gibi.
Belli bir düzenleri var. Ve bu düzen içerisinde birçok enstitüler, birçok üniversiteler birbirleriyle yarış halinde. Bu yarışı göğüslediğiniz zaman karşılığında aldığınız, taltif olduğunuz bir takım fonlar var. Türkiye'de böyle iki taraflı henüz bir çalışma e, söz konusu değil. Siz kendiniz bireysel çabalarınızla araştırma yapmaya çalışıyorsunuz. Belli kademeleri geçip genelde Türkiye'de biraz titr almaya yönelik araştırma yapılıyor.
Ünvan yani doçentlik, profesörlük.
Yani ünvan, evet, dışarıdan gözlemlediğim budur. Evet, e, haddi zatında ünvan Amerika Birleşik Devletleri'nde sadece üniversitelerde kullanılan bir ünvan. Yani ünvan biliyorsunuz Türkiye'de her yerde kullanılıyor. Ee, öyle olması gerekir. Profesör demek üniversitede eğitim veren kimse demek. Üniversite dışında olduğunuzda böyle bir sıfatınızı kullanmamanız gerekir.
Oysa bizde sen benim kim olduğumu biliyor musun mantığı içinde çok gerekli görülüyor bu tür ünvanlar maalesef.
Evet, evet.
Ben de var da hani çok küçük katkı paylarıyla falan diyor. Neredeyse yok diye bir tablo çıktı ortaya.
Yani yok diyemem. Tabii benim her şeyi biliyor değilim ama vakıf olduğum kadarıyla Türkiye'nin çalışma düzeniyle Amerika Birleşik Devletleri'nin çalışma düzeni farklı.
Ama bilimsel araştırmalara devletin ayırdığı bir fondan söz edemiyoruz Türkiye'de henüz.
Evet. Bilimsel araştırmaların devletin ayırdığı fon var. Talip olan araştırmalar, araştırma görevlileri var ama bu her işte olduğu gibi bir kurallar silsilesidir. Bu yazılı olan kuralların iyi yazılmış olması lazım. Onu okuduğunuz zaman ona göre hareket etmeniz lazım. Buna göre bir plan yapmanız lazım. Bir strateji saptamanız lazım. Amerika Birleşik Devletleri'nde zaman çok kıymetli. Zamanı istediğiniz gibi efektif kullanabiliyorsunuz. Türkiye'de zaman boşa harcanıyor. Her zaman bir e, ufak yere takılıp o kelimenin üzerinde e, durulabiliyor. E, biraz daha açık fikirli, açık düşünce, e, serbest düşüncenin hakim olduğu bir ortamın olması lazım. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri üniversiteleri e, Türkiye'den biraz daha e, ileride, bir, e, daha ciddi bir fark var arada e, diyebiliriz.
Biraz daha mı yoksa ciddi bir uçurum mu var?
E, zaten bu en basitinden gündelik hayatta da konuşulurken duyuyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri'nde hiçbir hekim kulak burun boğaz camiasından konuşurken Türkiye'yi referans göstermiyor. Hı hı. Ama Türkiye'deki her hekim konuşurken Amerika Birleşik Devletleri'ne referans gösteriyor.
Niye? Gerçekten bu işin Kabe'si orası mı? Dünya tıbbının Kabe'si.
Dünya tıbbının Kabe'si Amerika Birleşik Devletleri diyebiliriz. Bunu da esas e, götürenler e, büyük üniversiteler, büyük araştırma fonları, e, tabii ki e, tıpa ayrılan zaman ve standart eğitim. En azından sivil toplum örgütü bazında söyleyelim. Amerika Birleşik Devletleri'nde benim de üyesi olduğum Amerikan Kulak Burun Boğaz Baş Boyun Cerrahisi Derneği çeşitli komisyonlar vasıtasıyla Belli kılavuzlar yayınlıyor. E, bu kılavuzlarda Amerika Birleşik Devletleri çapında bütün kulak burun boğaz doktorları tarafından okunuyor ve kullanılıyor. Ve kullandığınız kılavuz çerçevesinde de hastalarınızda tıkandığınız vakit bir üst kademede bu işle spesiyalize olmuş bir yere gönderebiliyorsunuz. Karşılığında Türkiye'de böyle bir kılavuz kullanımı yok. Bir de bizde herkes her şeyi biliyor ve tek başına yapmak istiyor. Bir kolektif çalışma e, düşüncesi yok. Ama bu zaten e, bizim hayatımızın her alanına yansımış durumda. Sadece bu bizim tıp için değil yani.
Evet.
Mesela bakıyorsunuz apartmanlarda e, bir kooperatif veya mesela New York'ta kooperatif deyince düzenli bir şekilde çalışıyorlar. Burada apartmanlarda komşular birbirleriyle anlaşıp konuşamıyorlar. Akrabalar birbirleriyle anlaşıp konuşamıyorlar gibi birçok merhalesi var.
Yaşama duruşun e, kodları bile olağanüstü farklılıklar gösteriyor.
Farklı, evet.
İş hayatı da öyle, eğitim hayatı da öyle.
Evet.
Peki röntgen pek iyi gözükmüyor. Biraz tahlil, kan tahlili yapalım. Ee, Türk tıbbı e, nerede dediğimizde işte Amerika Birleşik Devletleri'nde görev yapan ya da oradaki üniversitelerde, kürsülerde önemli yerlere gelmiş isimleri okuduğumuzda iyiyiz ya falan diyoruz. İşte bizden yetiştiler gittiler mi? Yoksa buradan temel tıp eğitimini aldıktan sonra oraya gidip oranın kodlarıyla dünya tıp e, merkezinin sistemiyle bir yerlere gelebilme şansı yakaladılar. Hangisi?
Tabii ki buradan yetişmiş olduğunu oradaki hiçbir meslektaşımın inkar edeceğini zannetmiyorum. Bunun da katkısı vardır ama tabii,
Yani Hacettepe'yi, Çapa'yı, Cerrahpaşa'yı yabana atmadan konuşmak zorundayız.
tabii, tabii buralardan yetişen birçok arkadaşlar oralarda Amerika'daki belli e, kualifikasyonlarını yerine getirdikten sonra doktor olarak çalışıyorlar.
Ki kolay değil, değil mi? Bildiğim kadarıyla dışarıdan e, Amerika'da tıp dünyasına girmeye çalışan ve orada çalışmaya, yani iş yapabilmeye gitmek öyle herkesin harcı değil.
Çok zordur. Evet.
Belli bir standart var, sınavlar var.
Değil, tabii belli sınavları geçmek lazım. Onlar standart hale getiriyor sizi. Ondan sonra onları da geçtikten sonra yine çalışıp tekrar sınav geçmek lazım. Birçok kademeleri var. Tabii bu kademeleri aştıktan sonra belli devrelerde e, hekimler e, birçok işler yapıyorlar. Ama e, tabii ki insanların kabiliyeti, çalışması bunlar çok önemli. E, çok büyük yetenekler var ama bu yeteneklerin yetenek olma düşüncelerini nasıl kullanabileceği, önündeki engellerin açılması hep bu büyük enstitüler, Amerika'daki bu üniversiteler ve bu akademik hayat sayesinde oluyor. E, tersine düşünecek olursak bunu da pek çok, pek çok bilim adamının inkar edeceğini zannetmiyorum. Aynı şekilde Aynı akademik kariyerlerine aynı senelerde Türkiye'lerde Türkiye'de kalıp devam etmiş olsalardı e, bu tür yerlere gelemezlerdi. E, orada biraz daha işin iki uçlu tarafı daha iyi işliyor.
E, Amerika'da en popüler isim Mehmet Öz.
Hı hı.
Tüm dünyanın da tanıdığı hı hı. diyebileceğimiz, ki eksik bile söylüyoruz belki. İşte referans e, haftalık haber dergisi dünyada hı hı. popüler Time, Newsweek ise oralarda en sık yer almış herhalde tek e, Türk kökenli e, Amerikan vatandaşı, tıp insanı, e, bilim insanı.
Hı hı.
Bilim insanı mı bilemiyorum. E, ama tıp dünyasının önemli bir bireyi.
E, mu, hı hı.
Araştırmalar yapıyor mu bilmiyorum.
E, mutlaka ki gelişiminde ilk basamaklarında bilimle ilgili birçok kademesi vardı. En azından New York'ta çalıştığım yıllardan hatırlıyorum. O zaman kalp cerrahisi, yani aktif doktorluk yapıyordu. Ama çok önemli,
Bilmediğimiz Mehmet Özler var mı diye soracağım kısaca.
çok. Yani en azından benim şu anda aklıma gelen on, on beş, yirmi tane tanıdığım arkadaşlarım var. Çok iyi yerlerde çok iyi şeyler yapıyorlar. Ee, Mehmet Öz'ü de ayrıca hiç yadsımamak gerekir. Ee, çoğu meslektaşları onu efendim işte bu magazinvari programlara çıktı falan diye bizim Türk usulü hemen bir kalemde çizebilirler üstünü. Ancak ben o kitaplarını okudum halka yönelik. E, son derece faydalı buluyorum. Kendim de tıp insanı olduğum halde o kitaplardan yararlanıyorum. Ayrıca fırsat bulduğumda iki üç dakika seyrettiğimde hı hı. televizyonda her zaman oradan alabilecek bir mesaj e, görüyorum. Onun için çok beğeniyorum. Artık onun
Kaç kişinin ağzından duyuyoruz böyle özgüvenli ve de e, içtenlikle konuşabilen? Sizi tebrik ederim. Zira e, hiçbir meslek alanında kolay kolay ben de ondan çok şeyler öğreniyorum diye konuşabilecek insana rastlayamıyoruz fazla.
e, doğru olabilir ama eninde sonunda oraya gidecektir herkes. Yani bunun yani <laughs> özgüvenle pek ilgisi yok.
Ben inkar etsem ne olur değil mi diyorsunuz birazcık da?
Evet, evet. Yani çok şey değil. Çünkü e, bir tane pastamız var. Hepimiz onu paylaşmak zorundayız.
Evet.
Yani onu şu anda herkes büyük parçasını kendine ayırıp o kısmını kendine saklamaya çalışıyor. Halbuki bu pastadan herkes faydalanabilir. Ayrıca bu pasta hiçbir yere gitmiyor. Hep burada duruyor ve bizim pastamız. İnsanlar bunu realize ettikleri günden itibaren daha mutlu ve daha huzurlu günler bizi bekliyor diye düşünüyorum.
Öğrencileriniz çok şanslı o zaman. Ee, güzel bir, aynı zamanda da felsefe veriyorsunuz onlara, sadece tıp eğitimi değil. Peki e, beyin göçü konuştuğumuz zaman neler söyleyeceksiniz? Siz on iki yıl önce geldiniz.
Hı hı.
Neden geldiniz? Bir tersine beyin göçü müydü bu? Ve bugün o göç dalgası bir dalgaydı zira bu Özal'la beraber başlayan.
Şimdi evet, şimdi e, tersine beyin göçü e, diyebiliriz ama tabii sadece e, Amerika Birleşik Devletleri'nin sunduğu şartlar da değil.
Şimdi nerede?
Şimdi biraz daha şartlar değişiyor. Özellikle dokuz on birden sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde Ekono- sonra ekonominin aşağıya doğru gitmesiyle birlikte yine birçok insan sadece tıp branşında değil Türkiye'ye geri dönüş yapmak istiyor.
on bir Eylül iki bin bir saldırılarından sonra.
Hı hı. Tabii şimdi başka bir şey daha var. Bizim fiziksel imkanlarımız da yirmi beş otuz sene önceyle mukayese edilecek gibi değil. Özellikle e, tıp alanında e, genelde hijyen şartlarından, ameliyathane şartlarından e, hastanelerin e, temizliğine, odalarına ve ekipmanın kullanılmasına bağlı birçok yenilikler oldu. E, bazı şeyler e, Amerika Birleşik Devletleri'nde averaj bir hastaneye girdiğinizde burada da aynı şeyleri görebiliyorsunuz.
Hatta daha iyisini gördüğümü ben burada söyleyeyim. Zira şunun için o on beş yıl içerisinde işte ya arkadaşlarıma eşlik ettim acil servise gittiklerinde ya da ben işte faranjitten dolayı, kronik faranjitten dolayı hastanelere gittiğimde benim üç dört saat beklediğim de oluyordu.
Hı hı.
Eğer başınızın <laughs> kenarında bir yerde bıçak saplanmış kalmamışsa, vücudunuzun bir yerinden işte kanlar akmıyorsa sizi böyle bir kenarda bekletiyorlar ve dört saat falan bulabiliyordu bu.
Doğru. Hı hı.
Türkiye'de yarım saat bekleyenin bile tahammülü yok. Onu biliyorum.
Evet.
Oysa hep orayı örnek veriyorum. İyi bir standartta hastanelerin şu anda, yani devlet hastanelerinin ya da işte özel hastanelerin geneli için söyleyebilirim. Fena değil bana kalırsa. Hatta daha da ileride.
Ee, yani şimdi daha da ileride derken subjektif bir şey oluyor. Bunun tam kriterini e, evet.
Beş yıldızlı bir şeye, otele girmiş gibi de görebiliyorsunuz hijyenlik açısından.
Şimdi tabii bu otel doğru, çok güzel ama bu bahsettiğiniz yüksek düzeyde hastanelerin içerisinde çok değerli profesör arkadaşlar, çok değerli e, doktorlarımız olabilir ama bunun bütün bir ülke satına standart şekilde yayılması gerekir.
O zaman özür dileyim, ben İstanbul için konuşmalıyım.
Evet.
Tabii.
E, bu yayıldıktan sonra ve serbest düşünceyle birlikte araştırma tıbbı destekledikten sonra e, bu işler olacaktır. Yani mesela başka bir örnek daha vermek isterim. Bu da şu anda aklıma geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük üniversiteler her şehirde var. Şehirde devlet üniversiteleri var, özel üniversiteler var. E, orada diyelim ki herhangi periferde uç bir noktadaki bir üniversitenin e, yanına diğer bir o üniversitenin yanına başka bir üniversite, onun yanına başka bir üniversite gibi yan yana beş tane üniversite kurulmuyor. Bir üniversiteyi geliştirmek üzere sivil toplum örgütleri veyahut o e, cemiyetin önde gelen e, e, varlıklı insanları evet. o üniversiteyi geliştirmek üzere belli bir plan çerçevesinde onun için bir takım e, bölümler, pavyonlar, enstitüler yapıyorlar ve el ele kenetlenerek bütün güçlerini aynı yere aktarıyorlar. Tabii bu da bir yükselmeye neden oluyor.
Bizde ise e, biraz daha şu anda her işte olduğu gibi işte yan yana üç tane manav, efendim bilmem ne şehrine giriyorsunuz, İstanbul'ca bir semte yan yana altı tane poliklinik, hepsi ayrı. Halbuki orada tek olacak, hepsi aynı yere destek verecek ve bu iş bitecek. Yan yana yedi sekiz tane M R falan, bunlar olmuyor. Yani bu oradan kaynaklanıyor. Ee, bir de tabii ki e, belki zaman içerisinde e, burada e, yine e, varlıklı insanlar, sivil toplum örgütleri e, artık koopere ve koordine bir şekilde çalışarak güçlerini bir yere vakfedecekler. E, herhalde Türkiye'nin bundan sonraki gelişimi o yönde olacaktır diye düşünüyorum.
Hasan Tanyeri, Profesör Doktor, çok çok teşekkür ederiz. Sağ olunuz. Bir dünya tıbbının röntgeni belki çok parlaktır. Türk tıbbının röntgeninde birkaç tane alınması gereken ilaçtan söz ediyorsunuz muhtemelen. Bunları kullanırsa daha da iyi olur diyorsunuz. Süremiz doldu. Bir iki cümle daha eklemek isterim derseniz neler söylersiniz bu röntgene dair?
E, bence e, üç tane şey söylersem eğitim, eğitim ve yine eğitim. Ama içi boş olmasın, dolu olsun, e, kaliteli olsun. Herkesin oraya e, bir e, borcu var. E, herkes bunu düşünürse kaliteli eğitim çok daha iyi kuşaklar yetiştirmemize neden olacak e, ve daha iyi sonuçlar alacağız diye düşünüyorum.
İyi. Siz de o kalitenin artmasında önemli isimlerden birisiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, artı eksi gündeme devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın lütfen.
Bugün Asya Buraya kadar yirmi beş otuz kilometre. Şu anda komşu
Türkiye ve dünyanın diğer bölgelerinde yaşanan gelişmeleri uzmanların görüşleriyle sizlere aktaracağız.